Merhaba arkadaşlar, Game PoolTR'ye hoş geldiniz. Ben Eren ve bugün Papers, Please'in 4. bölümündeyiz. Hemen başlayalım. İşe gidelim. Hızlı yapmak istiyorum bu sefer. Hıp hızlıca yapacağım. Günaydın. İnşallah mı? M. Vonel BR falan diyor. Çalışıyoruz. Aa, bunlar ne? Oldu mu? Ha, bu ezik. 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 Çok ezik. Değil mi? Tabii. Adam bayağı konuştu. Ah. Tamam, veririz, haber veririz. Ah, diş hekimiymiş. Çalışmaya gelmiş. Tam bir sene sürecek. Bana ne? Hata yaptıysa bana ne? Ay. Sıradaki tarım. Çalışma. Vimli bilmem ne. Bunlar da uyuşuyor. Çalışma mı dedi? Çalışma 90 gün. Watergross var. Tarım dışınlara baktım mı? Aa. Bu kadar süreyle izni yakında yeneceğim. Bana ne? Hayır. Git. Sıradaki. Gel bakalım. Biri uyuşuyor. Bence bunda bir şey çıkmaz. Verelim. Ben mühendis arıyorum. Bir iyilik yapın. Ha. Tamam, yaparız. O 5 kredi verecekmiş her mühendis için.
Stanley. Stanley Vijaya. Öyle. Niye çok kasıyor? 18 FPS. Bostan var. Verelim. Problem çıkarmayın. Allah'ım ya, bunun ne gerek vardı ki? Seni de geçirmeye ne gerek vardı ki? Anlamadım. Oldu şimdi. Resimler. Sen bu tabela gibisin. Ucuz ve basit. Demek ki sen öyleymişsin de laf atıyorsun. Bakalım. Bu sen misin? İnanmıyorum. Bu sen ol. Bence bu değil. Ve değil. Ne desem bilemiyorum. Bence gözaltı. Sıradaki mühendis. Bunu karttan vereceğiz. Evet, hemen hızlıca yapalım. Mercurius var. Al bakalım, nedir bu? Bilmiyorum. Sıradaki. Ne cezası? Yanlış süre mi bildirmiş? Allah'ım ya. Ola Asheim. Ne dedi ki o? 2 gün süre dedi Shingleton. Ah. Sıradaki. Ama sen bu musun? Değilsin. Ameliyat geçirmişmişmiş. Ah.
Zaten sen bu değilsin zaten. Evet, hadi hadi hadi. Gene mi para getirmiş o? 7. sınıfa taşınacağım ben. Paraya gerek yok. Ben bugün 2 gün çekeceğim. Yani bu videoda iki bölüm çekeceğim. Ne diyor? İlave kimlik. Ha. İlave kimlik. Düz saç. Bu görünüşleri falan. Sen bu musun? Özellikleri falan, parmak izi. Ama hepsine bakmak da çok uzun sürüyor. Bunu sevmiyorum. Aktarma mı dedi o? 1-2 hafta. Tamam. Baktık zaten. Alice, Gratsuna Alice, tamam. Hoş geldin Arstotzka'ya. Problem çıkarma. Sıradaki gelsin. Diş hekimi. O diş hekimi. Diş hekimi. Deri uyuşuyormuş. Şöyle bir yapalım. Bu da uyuşuyorsa bunu alalım. Etraf çok şey oluyor. Neydi onun adı? Çok belge doluyor. Belge doluyor insan. Diyecek bir şey bulamadım. Ah. Şunu da al. Sıradaki. Aa, gene o amca geliyor. Günaydın. 3 kişiyi gözaltına aldın. Yeah. İkramiyemi alıyorum. Yine ben. Ama çok fazla değil. Daha çok insanı gözaltına alırsan çok kazanırız. Tamam. Sıradaki. Milan. <laughs> Milan. Ha, tamam, bu uyuşuyor, onu atalım şöyle. Hayır bu. Beni kandırmaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsunuz? İş yapıyoruz sen. Ben de gözaltına gidiyorum. <laughs> Allah'ım.
O ne lan? Kafasına ne takmış o? Kilolu, sen kilolu musun? Uyuşuyormuş be. Ama bir dakika. Rastgele seçim nedeniyle üstünüz aranacak. Tıkla. Evet, kiloluymuş, bunu anladık. Ve orada bir bıçak var. Onu da atalım. O kadar belli oluyor mu? Oluyor. Ben her yere görebilirim. Site. Ne demekse artık. Hadi ya, biraz daha hızlı olamaz mıyız? Hey dostum. Ah, WhatsApp'ta mesaj geldi. Arstotzka. Biliyorum, söyledim zaten. Çalındı. Ya bana ne? Bu saçmalık. Al. Al, istemiyorum. Koç kimmiş? Getir buraya koçu, döverim ben. Oo, 100 kilo. Ve sen mühendissin. Oha, 1.80. Sen şu saate bakalım. Hadi. Ne tıklasana. Mikal. <laughs> Ne biçim ad bu? Kasma. Uyuşuyor. Bunları al. Dur, evet basmadık. Sıradaki. Diplomatik belge. Josu. Aa, ama adın değişik senin. Birden fazla ismim var benim. Joshua Reed. Yani bir dakika, ne? Reed. Avery Deropa. Ha, tamam. Al. Hey, ho ho ho. Ha.
Sana ne lan? Senleri neden açtınız? Sana ne lan? Aktarma mı dedi o? 2 gün. Damga barını açmak için caps lock kullanıyorum. Ha. Rüşvet versem daha iyiydi. Hem zahmetsiz hem çabuk. Sana ne lan? Sana ne? Aa, ceza yedim. Anlamalıydım. Ama Paradizna Obristan'da değil. Obristan'da değil. Nerede Obristan? Dıt dıt. Anlamadım. Anlama. O kadar o fındık kadar beynim var. Anlama sen. Bir zahmet. Sıradaki ve kasıyor. Evet. Heh, düzeldi. 104 kilo çüş. Ama sen bu değilsin. Oradaki fotoğraf eski. Aslında benziyor biraz. Bence bu o. Her yerim mürekkep oldu. Ha bak, benziyordu zaten. 104 kilo. Ah, kasma. Göç mü demişti o? Göç. Sen de göç. O adı Yusuf Bekirov. Ve yine damga barını açmak için caps lock kullanıyorum. Ha. Kolov. Bunlar uyuşmuyor. Dediklerinden hiçbir şey anlamadım. Bu da ne? Sen. Sait. He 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 ho ho ho. Evet. Ve bugün de bitireceğiz. Biraz sonra bu kadın da inşallah geçer. Biter. Sen 1.67 misin? Öyleymişsin, tamam. Sofya. Sofya. Bunlar doğru zaten. Arstotzka'ya hoş geldiniz. Yarın saat 6'da gelin. Evet, gene böyle 7. sınıf bir dairedeyiz. Uykuya gidelim ve bugünün de sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.